Cumhuriyet tarihimizin en yoğun ve kapsamlı faaliyetlerini yürüten Milli Savunma Bakanlığı, tüm birlik ve kurumlarıyla 2024 yılında da ülkemizin ve vatandaşlarımızın güvenliğini sağlamak için kendisine tevdi edilen tüm görevleri azim ve kararlılıkla yerine getirmiş, daha büyük, daha güçlü bir Türkiye için büyük bir şevk ve gayretle çalışmıştır. Bu kapsamda Türk Silahlı Kuvvetlerimiz terörle mücadele ve hudut güvenliğinin yanı sıra mavi ve gök vatanımızda hak ve menfaatlerimizi korumakta, kardeş, dost ve müttefik ülkelerin haklı davasına destek vermekte, bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamayı sürdürmektedir. Terörü kaynağından yok etmek stratejisiyle hareket eden Türk Silahlı Kuvvetleri, alışılmadık, öngörülemez, süratli ve sürekli icra esaslarında gerçekleştirdiği operasyonlarla 2024 yılında Irak ve Suriye'nin kuzeyi başta olmak üzere PKK, KCK, PYD-YPG, DAEŞ terör örgütlerine büyük bir darbe vurmuş olup, bu kapsamda terörle mücadelede 3038 terörist etkisiz hale getirilmiş, 1330 mağara sığınak imha edilmiş, 2450 silah ve 910 binden fazla mühimmat ele geçirilmiştir. Yıl içerisinde 107 terörist teslim olmuştur. Terör belasını asil milletimizin gündeminden tamamen çıkarma hedefiyle çalışmalarımız büyük bir azim ve kararlılıkla devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetlerimiz, sınır güvenliğimizin sağlanması için hudut namustur anlayışıyla zorlu iklim ve arazi şartlarında 7 gün 24 saat büyük bir fedakarlık ve kahramanlıkla mücadelesine devam etmektedir. Alınan etkin ve yüksek emniyet tedbirleriyle en üst seviyede güvenliğin tesis edildiği ve 60 bin personelimizin görev yaptığı hudutlarımızda 2024 yılında yasa dışı yollarla ülkeye girmeye çalışan 95.340 şahıs hududu geçemeden engellenmiş, 13.830 düzensiz göçmenle 288 terörist yakalanmıştır. Ayrıca icra edilen operasyonlarda ise 801 kilogram uyuşturucu ele geçirilerek kolluk kuvvetlerine teslim edilmiştir.
Hudutlarımızın ve halkımızın güvenliği için hudut birliklerimizin imkan ve kabiliyetleri sürekli geliştirilerek sınır güvenliğinde etkin tedbirler alınmaya bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da ilgili bakanlık ve kamu kurumlarıyla koordineli olarak devam edilecektir.